Merhaba arkadaşlar, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün <laughs> sizlere gene farklı bir yerden sesleniyorum. Burası benim çalışma masam, burası benim çalışma alanım. Şu arkamda gördüğünüz yer ise balkona çıkıyor. Arkamdaki masa ve sandalye de balkon masa ve sandalyesi ama balkonda değil, evin içinde duruyor. Neden hiçbir fikrim yok. <laughs> Video çekecek yer bulamadım. Ben de dedim ki benim kendi yerimde video çekeyim. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ciddi anlamda çok ama çok yaratıcı insanları izleyeceğiz. Böyle bu sandalyem sürekli döndüğü için böyle sürekli döneceğim. Böyle. Böyle. <laughs> Neyse, daha fazla uzatmadan hemen başlayalım. Şimdi böyle kendi yerimdeyim ya, daha bir rahat hissediyorum kendimi. Benim yerim çünkü böyle bütün <laughs> buralar benim. Okey, yaratıcı insanlar. Hadi bakalım. Aa, saçında örümcek. <laughs> Okey, okey. Oldukça başarılı, oldukça yaratıcı bir şey yani. Ne? O, peki örümceğe nasıl bakacaksın ki yani? O örümcek kafanda orada öyle duruyor. Ne yapacaksın? Ona hani böyle e, saç yumuşatıcı falan nasıl süreceksin? Onu nasıl şampuanlayacaksın? O ayrı bir soru işareti kafamda ama oldukça yaratıcı ve oldukça başarılı bir şey. Gayet de hoş duruyor bence yani. Duvarda delik varmış, boşluk varmış ve onu legolarla kaplamışlar ve legoları açtığımız zaman da wow, içeride sinema izleyen, e, film izleyen bir sürü Lego insanı. Wow, çok iyi ya. Gerçekten de aşırı iyi. Başka kapılar da var. Tek bir kapı da değil. Arka kapı falan da var yalnız. Bu ne? Burada da birisi hırsızlık falan yapıyor herhalde ya. Ay çok tatlı ya. <laughs> Legolara bayılıyorum, bayılıyorum. Eğer Legoları seviyorsanız bu videoya bir like bırakın. Hmm. Kesiyor ama değişik bir şekilde kesiyor. Emin değilim ama turp olsa gerek o. İnanmıyorum. Wow. Çok iyi ya. Aşırı iyi. Hani böyle e, yılbaşlarında, doğum günlerinde falan böyle süslemeler olur ya böyle. Hani açılır, kapanır, akordeon tarzı. Aynı onlara benzemiyor mu? Starry Night'ı çiziyor. İnanmıyorum fincanın içine. Çok güzel. Wow, tam böyle onu çekeceksin ve Instagram'a koyacaksın. Yani gerçekten de tam böyle Instagram'a konulacak bir foto.
Bu duvara herhalde bir şey çiziyor değil mi? Wow. Resmen üç boyutlu gözüküyor bu. Resmen üç boyutlu ketçap poşeti çizdi yani hani. Aşırı gerçekçi gözüküyor yalnız ya. Aşırı gerçekçi. Onu böyle bir yerde görsen yani mesela al işte sana kağıdın üzerinde mesela öyle bir şey varsa eğer onu ben alıp böyle e, patates kızartmanın üzerine falan koymaya çalışırım yani. Wow. Elma. Bir, birbiriyle bağlantılı. Wow. Nasıl yapmışlar ki bunu acaba? Wow, çok ilginç değil mi arkadaşlar ya? E, e, elma ya <laughs> yani böyle bildiğin gerçek bir elmadan böyle adam süsleme yapmış ya. Evet, burada olaylar birazcık garipleşiyor. Ee, Oreo'nun içine, Oreo kremasının e, üstüne Rubik kübünü çiziyor. Elinde kürdan var. İnanmıyorum ya. Çok da başarılı yani. Wow. İnanılır gibi değil yalnız. Bütün e, parmak izleri falan gözüküyor. Wow. Ama şöyle de bir soru uyandı kafamda. Yani bir insan neden böyle bir şey yapar ki? Kapı çaldı. Geri geldim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tony Stark. <laughs> Gerçekten de şahane e, makyaj yapma yeteneği var yani bu kızın. Hulk. Ay. Maleficent. Aa, hepsini yapıyor. Gerçekten de ama gerçekten de şahane bir makyaj yeteneği. Yani böyle makyaj yapan insanlara gerçekten de çok özeniyorum. Wow, birisi gerçekten de oturmuş, oldukça zaman harcamış. Bir tane elmadan puzzle yapmış. Aha, mükemmel gözüküyor ya. Yani mükemmel bir şekilde böyle yerleşiyor puzzle'lar içine. beş dolar. Ha, maske, okey. <laughs> Ne yapıyorsun ki? Farklı bir şekil çıkacak şimdi. Wow, Avengers logosu. Gerçekten de çok iyi ya. Wow. Köpek dinozoru. Aa, üç boyutlu. İnanılır gibi değil. Gözleriyle sanki böyle sizi takip ediyor gibi gözüküyor ama halbuki üç boyutlu yani. Hareket bile etmiyor. <laughs> Yani aslında hani mesela şu şekilde e, bu nasıl gözüktüğü, böyle iyice sonuna doğru geldiği, ama oradan bakınca ah, bilmiyorum yani böyle üç boyutlu şeyler gerçekten biraz garip. <laughs> İnsanı garip yapıyor. Okey, ketçaptan ne yapıyoruz? Yalnız şu anda ketçap kokusu burnuma geliyor. Wow! İnci küpeli kadını yaptı. İnanılır gibi değil ketçaptan. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu deminki videoyu izlerken burnuna ketçap kokusu gelen bir tek ben miydim? Bunlar şahane, gerçekten de şahane. Ee, kurşun kalemin ucunu, yani kurşun e, kısmını böyle bir e, heykel şeklinde yapıyor. Zincir gibi yapmış. Gerçekten çok şahane, çok zor bir şey olsa gerek, çok uğraştırıcı bir şey olsa gerek, böyle minicik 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 ama şahane bir şey. Aslında atları bir kişi tek başına mı çizdi yani? Hmm. Buna benzer bir video başka daha önce çektiğim tepki videolarında da var buna benzer bir şey. Wow. Tozdan arabanın tozlu camına e, yaptığı şey gerçekten de aşırı yaratıcı. Tam bir sanat eseri. Wow. Aa, çok güzel gözükmüyor mu? E, ne olacak? Kesti kesti. Birleştiriyor, kesiyor. Bu mu? Tam olarak algılayamadım aslında tam olarak ne yapmaya çalıştığını ama izlemesi oldukça eğlenceli gözüküyor.
Ne? Volkan. Dünyadaki en küçük volkan olsa gerek. Volkan, volkanlı yanardağ. <laughs> Wow. Wow, bu kesinlikle farklı bir boyut yani. Vay canına. Ay inanmıyorum, çok güzel. Assassin's Creed bu. Oo, inanmıyorum. Çok iyi yapmışlar yalnız. Ha, bu ip sanatı. İpi böyle e, boyanın içine batırıp şekiller yapıyorsun kağıdın üzerinde veya duvarın üzerinde veya herhangi bir yerin üzerinde. Ya çok güzel. Çok hoş gözüküyor. Gerçekten bunu da denemek istiyorum yani. Özellikle böyle e, bu aralar niye bilmiyorum böyle ellerimle e, yapacağım bir, bir şeylere ihtiyacım var. Böyle bir hobiye, farklı bir şeye ihtiyacım var. Yani spor yapmak değil, yemek yapmak değil. Kocaman bir arı geldi bu arada camın önüne. <laughs> Direkt dikkatim dağıldı. Her neyse, yani şu anda yaptığım şeylerin dışında böyle e, elle yapabileceğim, ellerimi kullanarak yapabileceğim sanatsal bir şey yapma isteği var. Şu an arı hala burada. Neyse, bu ip sanatı güzel bir fikir olabilir. Origami. Okey. Katla katla katla. Ay, penguen tatlılığa bak. <laughs> En sevdiğim hayvanlardan bir tanesi penguen. Wow, çok iyi. Aa, Spider-Man. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Gerçekten aşırı derecede yaratıcı şeyler. Hepsine tek tek hayran kaldım. Videomu bitirmeden önce her zamanki hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. <laughs> Bye.